Ekran istedin kanka, yapma diyorum ya.
Sesi gidecek, sesi gidecek
Kadar hep şunu söyledim.
Kendi verir oğlum.
Kimlere etkileşim verdiğinize ve kimleri ünlü ettiğinize dikkat edin. Neden mi? Çünkü sosyal medya artık eskisi gibi değil. Ünlü olmak artık öncekinden daha kolay olduğu için kaliteli insanları kalitesiz insanlardan ayırmak bir hayli zorlaştı. Öyle ki bir terör sempatizanının bile şu anda TikTok'ta 6 milyon
6 milyon ne amına koyayım harbi?
takipçisi var ve bu kitlesini terör örgütü PKK'ya maddi ve manevi destek olmak için kullanıyor. İddialar bir hayli iğrenç geldi değil mi? Gelin size birazcık detay vereyim. Doğanay Oğuz, TikTok ismi Deliyiz46 ve kendisinin toplamda 5,5 milyon takipçisi var. Atmış olduğu saçma sapan TikTok videolarıyla birçok insanın nefretini kazanmış ve nefretten beslenerek kendisine bu şekilde bir kitle yaratmış. Yüklediği içeriklerin kalitesiz ve basit olmasının yanı sıra kendisi daha önce birçok kez para için şerefini satmıştır. Gerçi bu adamın şerefi var mı? Orası soru işareti. Seçim döneminde önce AK Parti sonra da CHP tarafından fonlanıp
Aa. CHP'den de mi almış? AK Parti'yi biliyordum ben.
İki partinin de reklamını aynı anda yapmıştır. Yani siz düşünün, bir partinin bile para karşılığı propagandasını yapmak karaktersizlikken Doğanay abim bunun ikisini birden yapmış. Afiyet olsun. Daha sonrasında ise aldıkları paralar yetmemiş olacak ki şu sıralar TikTok'ta çok fazla ünlü olan terörist takımlarından birine katıldı. Terörist akımından kısaca bahsedeyim. TikTok'ta şu anda çok fazla terör hesabı var ve bu hesaplar birbirlerini takip ederek birbirlerine etkileşim sağlıyorlar. Doğanay'ın hesabı Buna bakacak olursanız da zaten bu hesapların birçoğunu takip ettiğini ve bunlardan etkileşim aldığını göreceksiniz.
Hangi bayrak amına koyayım?
Katılmış olduğu bu akım elbette kendisinin yargılanmasına sebep oldu ve bu nedenle kendisi Yunanistan'a kaçtı. Kaçtığına dair kanıt ise şöyle.
Arkadaşlar uzun bir zamandır aktif olamıyorum çünkü başka ülkedeyim şu an. Sorunlarımız vardı. Uzun sürede o sorunlarımız çözülmeyecek gibi. Şu an Yunanistan'dayım. İnşallah aktif olmaya devam edeceğim. Sizleri seviyorum, çok özlerim, dönüyorum.
O ufak bir olay dediği de takdir edersiniz ki kendisinin terör propagandası nedeniyle yargılanmasından kaynaklıydı. Daha sonrasında işin içinden çıkamayacağını anlayan Doğanay Almanya'ya iltica etti. Sebebini ise Kürt olması nedeniyle Türkiye'de çok fazla ırkçılığa uğramasına bağladı. Bu zamana kadar neredeyse hiçbir zaman Kürt olduğunu dile getirmeyen, hatta İstiklal Marşı'nı bile defalarca kez prim için kullanmış olan Doğanay Oğuz bir anda Kürtçü paylaşımlar yapmaya başladı. Elbette bunun sebebi belliydi. Almanya'dan oturum izni almak istiyordu. Yoksa Kürtleri çok da fazla umursadığından değil. Bu sebeple ise yapılabilecek tüm karaktersizlikleri yaptı. İlk olarak geçtiğimiz aylarda PKK terör örgütünün 14 askerimizi şehit etmesinden sonra Doğanay şöyle bir paylaşım yaptı.
Herbici Kürdistan, Hazarcan. Hazar
Kanka niye konuşmuyor?
Hazarcan Kürdistan.
Ses gelmiyor.
Kanka ses gelmiyor.
Allah'tan müzik ekleyeceğim buna.
Yes, come here, come here.
Daha sonra da Almanya'da düzenlenen bir PKK yürüyüşüne katıldı ki arkada zaten terörist elebaşı olan Abdullah Öcalan'ın bir bayrağını görüyorsunuz. Buna da aranızda illaki aa denk gelmiştir ya falan diyenler olacaktır. Fakat hayır, çünkü bu yürüyüşlere PKK destekçisi olmayanlar öyle rastgele fotoğraf çekilmek
Ya zaten amına koyayım ne denk geldi falan. Belli maymunun yaptığı hareketler zaten.
için katılamazlar. Yani örgütü desteklediğinizi dile getirmeden bu yürüyüşlere katılmanızın mümkünatı yok. Sonrasında TikTok kitlesinden hiçbir tepki almadığını gören Doğanay bu propagandaları alenen yapmaya başladı. İsminin teröre çıkmaması için de ben yalnızca Kürdüm, bana Kürt olduğum için ırkçılık yapıyorlar diyerek Kürtlerin de desteğini arkasına aldı. Halbuki bu adam hem Türkleri hem Kürtleri, kısacası tüm kitlesini ayakta uyuttu. Türk izleyicilerini para için kullandıktan sonra aynısını Kürt izleyicileri için de yaptı ve sırf Almanya'dan oturum izni alabilmek için bir anda Kürtçülük yapmaya başladı. Tabi bu kitlesinin de hoşuna gitti. Şimdiden söyleyeyim, mesele asla birisinin Kürt olması değil. Asıl mesele bu çocuğunun teröre açık açık
Ben köldeyim, bunu görürsem döverim mi? Valla inşallah denk gelirsin de şunu bir döversin amına koyayım.
destek vermesi ve propaganda yapmasıdır. Bu adam sizlerin sayesinde 6 milyon takipçiye ulaşıp parayı bulduktan sonra PKK terör örgütüne kendi amaçları için hem maddi hem manevi destek sağladı. Para kazanmak için Türkleri, oturum izni içinse Kürtleri kullandı. Ve siz belki de bu adama tonla destek vererek binlerce lira bağış atarak istemeden de olsa örgüte destek vermiş oldunuz. Sizin hatanız değildi ya, nereden bilecektiniz demeyeceğim. Bu sizin hatanız. Biz burada bu adam hakkında kıçımızı yırtarken bir dakika olsun bizi dinlemeyip sırf bu adam yolda yürüyüp tişörtünü değiştiriyor diye adama vermediğiniz etkileşim kalmadı. Pişman mısınız? O zaman gelin yapmanız gerekenleri bir konuşalım. Bu adamın eğer ki daha fazla desteklenmesini istemiyorsanız öncelikle kendisini takipten çıkın. Daha sonrasında ise
<laughs> Ben ne yaptım lan? Hayır oğlum. Yapanlar için söylüyor. Chat, siz de amına koyayım hemen suçlu psikolojisine girdiniz ya.
önünüze bir daha düşmemesi için TikTok hesabını
Ben bunu ta seçim zamanı engellemiştim bu ucubeyi zaten de yani. Bak ne oldu belliymiş zaten.
engelleyin. Bu adamın hesabına girip tonla küfür etmeniz hiçbir işe yaramayacak. Aksine ona daha fazla para kazandıracak. Ve bu çocuk da kazanmış olduğu bu parayı terör propagandası için kullanacak. Bu yüzden akıllıca davranın ve doğru hamleyle bu adamı piyasadan silin. Doğanay'a gelecek kendisi hakkında bu videodan sonra elbette sağlam bir dilekçe yazacağım. Türkiye'ye nasıl olsa ailesini ziyaret etmek için gelecek. Geldiği günde umuyorum ki paketlenecektir. Benim elimden gelen maksimum bu kadar. Gerisi artık sizde dostlar. Sosyal medyada kimleri ünlü ettiğinize dikkat edin. Sonra bu adamlar bizim başımıza bela oluyorlar. Sonraki videolarda
Bu arada bir şey söyleyeceğim. İade olur mu bilmiyorum ama yani bu tarz olayların mesela nasıl derler? Hani biz bu adama mesela bu videodan sonra atıyorum bir linç girişiminde bulunalım. Bu adamın işine yarıyor aslında mantık olarak. Çünkü Almanya falan hani gitti ya şu an.
Evet.
İşte beni orada harbi sikiyorlar mikiyorlar falan diye. Yani bu aslında burada tam olarak bizim yapmamız gereken bence direkt olarak cimere vermek diye düşünüyorum ben. Hani linçlemekten ziyade. O yüzden Yazın baba, belki hani harbiden bir işe yarar yani. Ki ben düşünmüyorum da. Hadi bakalım. Hayırlısı yani, ne diyeyim. Ne yapabilirim bilmiyoruz yani artık, anladınız mı?
Nasıl abi?
Dur bakayım, şu videoyu da alayım. İade.